Karamanlı görme engelli hafızın hayali neydi? Ayrıntıları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitesinde. Geçtiğimiz günlerde ibrala nokta com canlı yayınlarında program yapan Karaman'da, doğuştan görme engelli otuz bir yaşındaki aynı zamanda hafız olan Mustafa Yılmaz'ın polislik hayali gerçek oldu. Karaman'da doğuştan görme engelli olarak dünyaya gelen otuz bir yaşındaki Mustafa Yılmaz'ın en büyük hayali olan polis olmak bir günlüğüne de olsa gerçeğe dönüştü. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında Karaman Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü öncülüğünde gerçekleştirilen programda görme engelli Mustafa Yılmaz, Emniyet Müdür Yardımcısı Mehmet Oğuzhan'ı makamında ziyaret etti. Emniyet Müdür Yardımcısı Mehmet Oğuzhan, Mustafa Yılmaz'a ziyaretlerinden dolayı teşekkür ederek, günün anısına çeşitli hediyeler takdim etti.
Burayı ben rüyalarımda görüyordum. Çok büyük bir e, hayalim vardı buraya karşı.
Mustafa Yılmaz daha sonra Toplum Destekli Polislik Şube Müdürü Doğan Yeni ile birlikte müdürlüğe bağlı ekiplerin telsizle yönlendirildiği haber merkezini ziyaret etti.
Haber merkezine karşı, telsizlere karşı ayrı bir e, vardı. Bugün gerçek manada yüreğimle söylüyorum. Gerçekten e, evime vardığım zaman oğlumla paylaşacağım çok güzel bir bana bugün
Çocukluk hayali olan polislik mesleğine ve telsizlere büyük ilgi duyan Mustafa Yılmaz, gerçekleştirdiği ziyaretinde bu hayaline bir günlüğüne de olsa kavuştu.
bütün e, komiserlerime, bütün amirlerime saygılarımı sunuyorum.
Telsizden tüm ekiplere seslendi. Mustafa Yılmaz burada telsizden anons ederek, bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü.
Önde basamak saygılarımı sunuyorum. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum ama bir görme engellinin ulaşabileceği en büyük mertebe bence.
Ben görme engelli kardeşiniz Mustafa Yılmaz. Emniyet Müdürümüz başta olmak üzere bütün emniyet camiasını gururla selamlıyorum.
Çok
Engelliler adına hepinize saygılarımı sunarım. Görevlerinizde başarılı olmanızı temenni ederim, diyerek telsizden tüm ekiplere seslendi. Gazetecilere açıklamada bulunan Mustafa Yılmaz, Emniyet Müdürlüğü'nü ve haber merkezini rüyalarında gördüğünü söyleyerek, telsizlere karşı ayrı bir ilgisinin bulunduğunu ifade etti. Yılmaz, çok büyük bir hayalim vardı buraya karşı. Haber merkezine ve telsizlere karşı ayrı bir ilgim vardı. Bugün gerçek manada benim için özel bir gün. Evime vardığım zaman oğlum ile bunu paylaşacağım. Bana bugün bunu yaşatan başta Emniyet Müdürümüz olmak üzere herkese çok teşekkür ederim, diye konuştu. ibrala nokta com haber sitesi ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun. Ayrıca ibrala nokta com YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. Şimdi o görüntüleri sizlere aktarıyoruz.
De, dedikleri yere geldik.
bulundu. Anladım.
Hadi bakalım. Nereye geçelim arkadaşlar? Mustafa nereye otursun? Şuraya otursun. Gel.
Merkezden tüm istasyonlara. İstasyonlarımız bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Ben görme engelli kardeşiniz Mustafa Yılmaz. otuz üç on başta olmak üzere bütün Emniyet Müdürü, Emniyet Camiası'nın Emniyet Camiası'nı gururla selamlarım ve Engelliler Günü adına hepinize saygılarımı sunarım. Görevlerinizde başarılı olmanızı temenni ederim.
Ee, heyecanla dinledim anonsları.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok iyi anons ettin ya.
Çok teşekkür ederim.
Yani bizim arkadaşlar kadar netti yani.
Çok teşekkür ederim. Burayı ben rüyalarımda görüyordum. Çok büyük bir e, hayalim vardı buraya karşı. Haber merkezine karşı, telsizlere karşı ayrı bir ilgim e, vardı. Bugün gerçek manada yüreğimle söylüyorum. Benim için çok farklı bir gün. Gerçekten e, evime vardığım zaman oğlumla paylaşacağım çok güzel bir gün. Bana bugünü yaşattığınız için başta Emniyet Müdürümüz e, olmak üzere bütün e, komiserlerime, bütün amirlerime saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. E, Önder Hocama da e, saygılarımı sunuyorum. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum ama bir görme engellinin ulaşabileceği en büyük mertebe bence. Çok teşekkür ederim. Sizden ayrılıyor muyuz buradan?
Burada.